Ulan şerefsiz. Bu mikrodalga fırını annem sana vereli 6 ay oluyor. Annem benim nazik kadın. Öyle sorup istemez geri. Babamla ben desen hiç haberimiz bile olmadı.
Bugünkü videomuzda Yılmaz'ın yediği tokatı değerlendireceğiz.
Neyse işte bu sırıtıyor. Benim bir sinirim oynadı zaten hemen orada. İnsanda biraz bir namus olur değil mi? Birinin bir eşyasına 6 ay el koymuşsun. Sen gelmiş bir sırıtıyorsun. Neyse ben bir an kontrolümü kaybettim. Bir tane çaktım bunun ağzına. Yılmaz bir tarafa, fırın bir tarafa. Annem ağlıyor, korktu kadın falan. Elim de ağırdır yani. Ulan bir tokat attık, adam öldü mü kaldı mı? Bir endişelendi kadın da. Yılmaz yerde bilinçsiz yatıyor. İşte bir süre sonra hafif hareket etmeye falan başladı. O an ben de acıdım arkadaşlar. Sonuçta ne olursa olsun yaşça büyük benden. Orada aciz gibi yatışını görünce üzüldüm.
Lan ben var ya şimdi bu çocuğu vurup hapse girmek istiyorum Yılmaz.
Evet, bu çocuğun Yılmaz'a attığı tokat ve videoda şerefsiz demesi. Ceza kanunlarımız açısından bunlar suçtur. Kasten yaralama suçu basit tıbbi müdahaleyle giderilebilir yaralama TCK 86'ya 2. Kasten yaralama fiilinin kişi üzerindeki etkisi basit tıbbi müdahaleyle giderilebilecek ölçüde hafif olursa mağdurun şikayeti üzerine, yani bu olayda Yılmaz'ın şikayeti üzerine 6 aydan 1 yıl 6 aya kadar hapis cezasına veya adli para cezasına hükmedilir. Kanun maddesi bu ve eğer bu çocuğa alt sınırdan 6 ay olarak hapis verilip iyi hal indirimiyle bu cezada 5 aya düşebilir. Yaşı da 18'in altında olduğu için 3'te 1 ekstradan da indirim yapılır. Bu durumda çocuğun cezası 3 ay 10 güne düşer ve günlüğü 100 TL'den 10.000 TL gibi para cezası darp olayı ile ilgili. Sosyal medya üzerinden hakaret olayındaysa bu hakaret suçları Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı ve kanunlarımız sebebiyle ceza hukukunda ön ödeme kapsamına alındı. Herhangi bir davayla, mahkemeyle karşılaşmadan yaklaşık çocuk olduğu için gene 7-8 bin TL civarı bir ön ödeme yapıp suçtan, cezadan kurtulma olasılığı mümkün. Hakaret yönünden de. Yani ceza yönü çok ağır değil çocuk için. Fakat siz gene de kimseye böyle bir haksızlık yapmayın. Bedduaya gelebilirsiniz. Başınıza her şey gelebilir. Allah korusun.